PTT'den müjdeli bir haber geldi. Bu konuda sizlere bir duyuruda bulunacağız değerli izleyicilerimiz. PTT 6 ay ödemesiz kredi başvurusu yapılıyor PTT'ye. Dikkat! PTT'den 6 ay ödemesiz kredi başvurusu imkanı. 6 banka ile anlaşan PTT, ihtiyaç kredisini düşük faiz oranları ve uygun ödeme koşulları ile vatandaşlara sunmaktadır. Gerekli koşulların sağlanması halinde PTT, kefilsiz, teminatsız finansman desteği sağlamaktadır değerli izleyicilerimiz. Anlaşmalı bulunduğu bankalardan kredi kullanımları gerçekleştirebileceğiniz gibi aynı zamanda En Kolay Aktif Bank emekli kredisinden de yararlanabilirsiniz. Öncesinde belirttiğimiz gibi PTT kapsamınca sunulan ihtiyaç kredileri ile avantajlardan yararlanmak için gerekli koşulları, başvuru detayları videomuzda değerli izleyicilerimiz. PTT ihtiyaç kredisi, ihtiyaç kredisi ile ihtiyaçlarınıza finansman desteği sağlayan PTT'nin aynı zamanda emeklilere özel kredi kullanımı da mevcuttur. 6 farklı bankadan PTT kanalı ile düşük faizli ihtiyaç kredisi alabileceğiniz 6 banka şunlardır değerli izleyicilerimiz, şimdi sayıyorum. 1. Burgan Bank, 2. Türkiye Ekonomi Bankası TEB, 3. Aktif Bank, 4. Vakıfbank, 5. ING Bank, 6. Denizbank. PTT kredisi başvuru şartları nelerdir? Diğer bankalardan farklı olarak kefil ve teminat şartı talep etmeyen aynı zamanda KBB notunun da herhangi bir kritere alınmadığı üzere devlet eliyle kredi alabilmek için gerekli bir takım şartlar vardır. Bu şartların sağlanması halinde kişi kredi başvurusunda bulunabilir. Dilerseniz kredi şartlarını şu şekilde sıralayalım. Kredi kullanacak kişinin TC vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, 18 yaşını doldurmuş olması, 85 yaşından küçük olması, yasal takibi olmayan, gelir getirici bir işte faaliyet sürdüren, kişinin aylık kazancının yarısının kredi taksitini karşılayabilecek olması gerekmektedir değerli izleyicilerimiz. Gerekli koşulların yanı sıra kişinin başvuru esnasında dikkat etmesi gerekenler ise hangi bankadan olursa olsun başvurular için PTT'ye müracaatta bulunması ve finansman desteğinden yararlanacak kişinin PTT personeli olması ya da PTT üzerinden kredihaberler.com emekli maaşını alması gerekmektedir. Başvuru şartlarından diğeri biri de kişinin sosyal güvenceye sahip olması gerekliliğidir değerli izleyicilerimiz.
İhtiyaç kredisi kullanımları için belirlenen kredi üst limitlerini bir tablo halinde sizlere sunuyoruz. Burgan Bank kredi üst limiti 55.000 TL. Denizbank kredi üst limiti 36.000 TL. ING Bank'ın 45.000 TL. Türkiye Ekonomi Bankası 40.000 TL. Vakıfbank 20.000 TL. Aktif Bank 30.000 TL. Yukarıdaki tabloda kredi üst limitlerini paylaştık. Ancak Burgan Bank Genel Müdürlüğü'nden aldığımız bilgiye göre PTT ihtiyaç kredisi başvuruları sonlandırılmıştır. Diğer bankaların da internet siteleri üzerinden herhangi bir PTT adı altında yönlendirme sayfası bulunmadığına göre tahmin edersiniz ki diğer bankalarda PTT ihtiyaç kredisi kampanyalarını sonlandırmış olarak gözüküyor. Halen devam etmekte olan güncel kampanya Aktif Bank N Kolay emeklilere özel kredi vermektedir değerli izleyicilerimiz. En kolay Aktif Bank PTT kredisi, emekli vatandaşlardan maaşını PTT üzerinden alan kişilere kullandırılacak olan emekli kredisinin detaylarını araştırıyoruz. PTT resmi sitesi üzerinden edindiğimiz bilgiler kapsamında 80 bin liraya kadar ihtiyaç kredisi kefilsiz ve teminatsız olarak banka müşterilerine sunulmaktadır. Kredi kullanımı hakkında bilgilendirmeye buradan ulaşabilirsiniz. 3 aydan 60 aya kadar varan vade imkanı ve uygun ödeme koşulları ile anında emekli kredisi alabilir. Kredi kullanım detayları aşağıdaki gibidir değerli izleyicilerimiz. Kredi alt limiti 1250 lira olarak belirlenirken kredi üst limiti 80 bin lira olarak belirlenmiştir. 1250'den 15.000 liraya kadar olan finansman ihtiyaçları için uygulanacak faiz oranı %1,89, 15.000 liradan 80.000'e kadar olan ise %1,59 uygulanacaktır. Kredi kullanım yaş sınırı da 80 olarak belirlenmiş. Örneğin 81 yaşında olan biri 5 yılı vadeli değil 4 yıl vadeli kredi kullanabilecektir. <clears throat> 10.000 TL için faiz hesaplama tablosu. Kredi tutarı 10.000 TL, 60 ay vade %1,89'luk faiz oranıyla 306,65 lira ödeniyor aylık 60 ay boyunca. 20.000 TL faiz maliyeti olduğunda değerli izleyicilerimiz 20.000 TL'ye 60 ay %1,59 orandan aylık 562 TL ödeniyor. Emekli kredisi başvurusu PTT, başvurular TC kimlik kartı ile PTT şubelerinden alındığı üzere vekaletname gibi durumların geçerli olmadığını, kişinin kendisinin başvuruda bulunması gerektiğini belirtmek isteriz.
Başvuru sahibinin PTT tarafınca verilen belgeleri eksiksiz bir şekilde doldurması gerekmektedir. Kredi alt limiti 1250 liradan kredi alan biri 12 ay vade için aylık 120 lira 15 kuruş ödeyecekken 24 ay vadede 68,11 lira ödeyecek. 60 ay vadeli çekecek ise bu durumda aylık taksit tutarı 38 lira 33 kuruş olacaktır değerli izleyicilerimiz. Kredi üst limiti 80 bin lira üzerinden finansman desteğinde 12 ay için 7522 TL, 24 ay için 4185 TL, 60 ay vadeli olarak aylık 2250 TL ödeyeceklerdir. PTT kredisi SMS başvurusu Aktif Bank'ın PTT ile ortaklaşa kullandıracağı kredi kapsamında bilindiği üzere emekli vatandaşlar yer almaktadır. Başvuruların şubeler üzerinden yapılabildiği gibi aynı zamanda SMS ile başvuru yapılabilmektedir. Maaşını PTT'den alan emeklilerin başvuru için tek yapması gereken PTT büyük harflerle boşluk TC kimlik numarasını yazıp 3050'ye SMS göndererek kredi başvurusunu tamamlayabilirler. PTT kredi ödeme tablosunu değerli izleyicilerimiz görebilirsiniz. PTT 6 ay ödemesiz kredi tablosu. Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız.